Merhaba, kanalıma hoş geldin. Bu videoda karlı günlere çok yakışacak bir kendin yap videosu ile geldim. Tabii ki kar küresi yapıyoruz. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da sevimli. Hadi başlayalım. Ben küçük bir kavanoz kullandım. İsterseniz büyük bir kavanozla da yapabilirsiniz. Kapağı boyamak için akrilik boya ve pompon fırça gerekli. Ee, sprey boya da kullanılabilir. Kar spreyi ağacımızın üzerine efekt yapmak için. Kağıt ip, istenirse jüt ip ya da e, örgü ipi de kullanabilirsiniz. Ve çam ağacı ya da böyle ladin tarzı bir ağacın dal parçaları. Köpük. E, bu köpükleri kar taneleri yapmak için kullanacağız. Ve tabii ki olmazsa olmazımız silikon. Evet, öncelikle e, beyaz sedef akrilik boya ile kapağımı boyuyorum. Ben tek kat boyayacağım. Zaten e, kavanozun alt tarafında kalacağı için tamamen bu yazıları kapatma gibi e, bir çabaya girmeyeceğim. Evet, daha sonra dal parçalarımı e, silikonla birleştirip ağacımsı bir şekil vermeye çalışacağım. Birbirlerine birleştirerek hem daha e, yoğun olmasını istiyorum. Ve daha çam ağacına benzeyen bir e, şekil alsın istiyorum. O yüzden birbirine yapıştırarak istediğim şekli vereceğim. Daha sonra tabii ki makasla e, yanlarını, sağını, solunu budayarak istediğim formu elde edeceğim. Evet, ağacım bitti. Şimdi kavanozuma göre boyunu keseceğim ağacın. Ve yanlarından da fazlalıklarını alıp ağaç formu vereceğim. İşte oldu. Şimdi kapağımızın iç kısmına minyatür ağacımızı yapıştırıyoruz.
Evet, ağacımız hazır. Şimdi üzerine spreyle kar efekti yapacağız. Böyle üzerine güzelce kar yağmış bir çam ağacı görünümü olsun istiyoruz çünkü. Şöyle biraz arkasına da yapalım. İşte çok güzel oldu. Sıra geldi köpüklere. Şimdi e, bu köpüklerimizi tek tek ayırıyoruz ve ben tabii ki daha öncesinde ayırmıştım. Ayırdığımız köpükleri ekliyoruz. Hem ağacın alt tarafına ben biraz ekledim hem de kavanozumun içine koyuyorum. Daha sonra kavanozumun kapağını kapatıyorum. Kapağa ayrıyetten köpük koymamın nedeni kar spreyi olduğu için oralara da yapışsın ve sabit kalsın diye. Ve son dokunuşlara geçelim. E, ipimizi kavanozun ağız kısmına sarıyoruz. Bağlayıp mini bir kurdele yapacağız. Evet, kurdelemiz de hazırsa yapıştırıyoruz ve kar küremiz hazır. Çok da sevimli oldu. Videomu beğendiysen beğen butonuna basarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Bu beni mutlu eder. İzlediğin için teşekkürler.